Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e-sport oynuyoruz. Arkadaşlar hemen bu maçı bitirelim, hemen size kadromu göstereceğim. Ha, tabii ani bir giriş oldu, özür dilerim. Ama seferlik böyle olsun. Ya Mount ne yapıyorsun abim? İşte ben de Manchester United'ım. Rakibim Tottenham. Mount. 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 Olmadı arkadaşlar. Başaramadık. Selam. Kırın beyler bacakları. Uy. Mount. Brun. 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 Bak yine aynı köşeye gidiyor. Arkadaşlar ya. Şu an sesi açmayacağım çünkü baktığım videolarda hiç, hiç, hiç sesim çıkmamış. Gerçekten özür dilerim. Bir daha böyle bir hata yapmayacağım. Abi. Bak abi dur dur dur, ben bir tane gol atmam lazım. Yakından çünkü 0-0 benim bitmemesi lazım maç. Teşekkürler canım. Çekil. Tamam. Geç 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 geç. Bak bak yine sesi açtım. Alışkanlık arkadaşlar. O da bana saplıyor ya. Yat. Ay! Arkadaşlar direği görmeniz lazımdı, gördünüz mü? Ya abi ya. Abi faul, penaltı. Ya ne yapıyorsun? Casemiro. Abim ne yapıyorsun? Topun önüne geçin. İşte orada gördünüz mü bilmiyorum. Dakikacı kurtardı, hemen direğe çarptı. Ya keşke gol olsaydı ya. Hayatımın golü. Selam. Abim. Abim senin kafan yok mu Casemiro? Senin kafan yok mu abim? Uy Dalot. Selam. Selam. Mayna? Hayatımda böyle futbolcu gördüm ya. Yok kardeşim.
Evet. Ya bu kaleci Muslera mı ya? Arkadaşlar adam gol yemiyor. Deloitte. Bak Casemiro bak. Alacaksın topa. Deloitte gibi vuracaksın ya. Casemiro bir çöpleşti ya. Ne? Abi sen ne yapıyorsun ya? Vallahi seni değiştiririm ha. Arkadaşlar gerizekalılık yapıyor ya. Uy. Ay gol olsaydı. Koca gördünüz mü hareketi? Abi o da Haaland'ım olacaktı benim. Benim takımımda var. İpucu olsun. Ve 2-0 bum. Bak bak şu topu ayağıma alacağım ya. Bak şimdi kaleye doğru gideceğim, maç bitecek bak. Bak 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 bak. Maç biter. Başlat baba. Bitti. Ümit babamız best. Tabi ümit ümidiyse tabi imkansız, ona selam olsun. Hadi futbolcu istiyoruz. Futbolcu. Çöp çıkıyor ya. Bayern. Tabii ki de Bayern Münih yani. Şimdi yedeklerde kimse yok. Anladım. Olise? Bu kim lan? Olmuyor. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Ya tabii ki de Bayern'i alacağım. İlla yok seni alacağım yok. Profesör beni yapar. Amatör abiciğim. Çünkü şeyde oynadım işte. Amatörden sonrasını. Ay! Adam bana 200 attı. Evet ha. Çok iyi oynuyor. 95. Hoffman. Hoffman var. Çok o sıkıntı olabilir. Devon Voice çok sıkıntı olabilir abicim. Oy! Harry Kane. Abi sen ne yapıyorsun?
Abim? Abim sen ne yaptın az önce? Abi niye topu bakkala attın ya? Bu top çok pahalı. Selam aleyküm. Abi adam beni çalınmadı abi. Selam aleyküm. Arkadaşlar ben size kadromu göstermeyi unuttum. Neuer milli takımı bıraktı. Ve tabii sene sonra ya bence bırakır çünkü adam 39'a girdi ya. Messi'den büyük yani. Oy! Hayır gol sandım. Bana bir tane gol atan. Zamanı geldi. Abi ya bir dedim bir artistlik yapam. Olmadı ya. Selam. Selam. Selamın ala. Hayır. Hayatımda ilk defa amatörden gol yedim. Welcome to reality. Başladık. Dur şimdi videoyu kaybet. Başladık arkadaşlar. Başladım. Daha bir söyleyeceğim. Topu ayağıma aldığımda başlayacağım. Welcome to reality.
Evet arkadaşlar, çekiyor. Cem'den harbi ilk defa oynadım. Şimdi kadromu göstereyim. Arkadaşlar, hazır mısınız? Dur. Ne var? 90, 98, 88, 93, 85, 88, 88, 92, 99, 95 Buffon abi. Bekler. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ben bir iki hafta bayağı bir kastım. Arkadaşlar, ben harbi çok kastım yani. Harbi harbi. Ve sonuç. Baba Pro 31. Kaşını şunu alsam nasıl olur? Baksana. 76. Benim düşmedi. Nasıl edeceğiz işte. Haaland'ı koyacağım ya. Olmadı bu Chiesa. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars. Arkadaşlar, ben şimdi gittim şeyi açtım. Evet, başlamadan önce Leon! Leon'u açtım arkadaşlar. Biriktireceğim, bunu alacağım. Arkadaşlar, onu aldığım dükkanın ücretsiz ödüllerimizi alalım. Eyvallah baba. Ve büyük şeref 100 verdi, vay canına. 249 elmas. 39 elmas mı? Nasıl? İngiliz restoran. Abi ücretsiz bir şey bir bok vermiyorsun ya. Anam 570. Artı 100 kredi.